Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yoğun istek üzerine Brawl Stars oynayacağız. Yani Selin arkadaşım da yorum yazmış. Brawl Stars oynamış. Ondan dolayı arkadaşımın isteğiyle de Brawl Stars <laughs> oynuyorum. Ya bilgisayarda oynuyorum. Şu anda o kadar şey yapamıyorum daha. Alışamadım. Önce bir savaşçılar el tamam. O kadar doksan bir. Dayı savaşçılarımız yok. Yeni etkinliklere falan bakalım. Yeni etkinlik. Hesaplaşma askerleri. Tek, çift. Tek mi? Tek yapacağım yani. Tek. Hayır, tek yapmayacaktı. Her neyse öbür tür şey yaparız. Arkadaşlar böyle şeyleri falan şey yapıyorum. Şeyleri şey yapıyorum. Daha yeni başladım oynamaya. Aha çok sıkıntı. Evet şimdi ne yapmam gerek aranızda? Anam geliyor. O neydi? Jesse miydi? Jesse'ydi galiba. Aha. Hambagan falan geliyor. Bir şeyler geliyor. Arkadaşlar. Aha, Jesse'yi patlattım. Başka bir tane daha bir şey patlattım. Ulti hareketini kullanmaz inşallah. Arkadaşlar herkes çatır çatır yeniyorum. Aha. Fazla kutu var. Kutuyu en çok kutu alan değil mi amaç? Vay. Burayı sadece ben görmemişim. Brock da görmüş. Hesaplaşma sadece iki kişi kalmış. Arkadaşlar nerede? on bir puanım var. Ölürsem yalnız sadece bir kişi kazanacak. Bir de o ya. Biraz sıkıntı arkadaşlar. Nereden geliyor? Tahminimce şu önden gelecek. On... Allah. Önden gelmiyor. Buradan geliyor. Güçlü mü? Ha, King. O. Nita. Merhaba Nita abla. Aa, kazandım arkadaşlar. İlk defa kazandım. Hem de tekli. Tekken kazandım. Böyle devam edelim. Düğmeye falan bu arada mouse'la basıyorum. Oyun oynarken de kumandayla oynuyorum, joystick'le. Çıkış diyelim.
Tamamdır. O ne? Her neyse. Tamam, çift çift. Şimdi bir kere daha oynay oynayalım mı yoksa haberleşmeye bakayım. Ay ben bir şeye girdim. Nasıl? Aa. Ben Brawl Stars videosuna mı ne geldim arkadaşlar? Hah. Nasıl çıkacağım?
Arkadaşlar
Problemi çözdük. Biraz sıkıntılı oldu. Her neyse. Şöyle bir iki maç daha oynayayım. Sonra ne diyeceğimi biliyorsunuz. Kazanması. Ha. Savaş. Yok alır. Ben Shelly ile güzel oynuyorum arkadaşlar. Günlük ödülüm. Bu ne? Bu karakter yeni mi eklendi? Ben hiçbir fikrim yok. Brawl Stars oynayan biri değilim. Of. Karakter güzel. Benim yanımdaki iyi arkadaşlar. El Primo nerede? Ah kaç. Arkadaşlar yorum yaptım ha. Aya. Pau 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 pau. Çık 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 çık. Arkadaşlar. Arkadaşım da gitmiş ya. Tipe bak. Ne ne ne. Ne ne. Bunu zaten biliyoruz. Bu galiba yeni eklendi. O ne? Şey değil mi o? on dört C mi ne bir şey o. Karakterin adını unuttum. Ha sekiz bit sekiz bit sekiz bit. sekiz bit geldi yanıma. Sevdiğim bir karakter, ben güçlü buluyorum açıkçası sekiz biti. Güç küplerini topla. Güç küpü derken pil demek mi istedin? Bunu hareketimi patlattım arkadaşlar. Şöyle.
Evet. Ne yaptı? Ya ben sprey atamıyorum ama. Anam. Sen kafama ne attın benim? Sakın ölme, sakın ölme lan, benim puanlarımı almış. Ölmesene. Arkadaşlar gitti kendi öldü. Bilerek öldü. Arkadaşlar bilerek öldü. Ya yapmadı. O karakter ne ya? Ben yanındaki karakteri hiç anlamadım. Ben bu karakteri bilmiyorum. Ama güçlüye benziyor. Arılı bir karakter. Oh my god. Arkadaşlar arkadaşlar. Diğer bulutlarından uzak dur. Devam ediyorum. Kameraya bakarak oynayabiliyorum. Çok zor ama şimdi öleceğim. El Primo. Hey Primo, el misin? Bel misin? El misin, ayak mısın? Karar ver. Nerede? O ne ya? Zıp zıpla zıplıyor. Bu hangi Pokemon? Arkadaşlar. Kazandık mı? Kazandık. Yaşasın. Ah, elim çıtladı şöyle yaparken. Devam et diyelim. Dört. Evet, evet. Aa, ben bu karakteri biliyorum. Bu karakter bu muydu? Hiç bilmiyordum. Aa, o ne, iki yüz X P olmuşum. Çık boş ver. Aha. Kumandayla da açabiliyorum. Neden hepsi ender oldu bunun? elli altın tabii, karakter çıkacak değil ya.
Shelly'yi neden güçlendiremiyorum ya? Shelly'yi güçlendiremiyorum. Hiçbir şey de yok dükkanda falan. Şunu almak istiyorum, şunu. Kulağım kaşındı ama şey var. Kulağımda. Ne yapayım? Evet, şimdi üçleme hesaplaşma yapacağım. on ikide. Bu son olacak arkadaşlar. Wow. Oo, herkesin üç tane takımı var. Bana Poco ile şu balonlu çocuk gelmiş. Poco'yla. Videonun başında söyledim bilmem ama yani Brawl Stars'ı ilk defa da oynamıyorum. Daha önce arkadaşlarımla tabletten oynamışlığım var. Hadi. Şimdi sen ayı mayı çağırma da ben korkarım. Ha, ayı mayı çağırma da. O ne? Kazanmışız. Ben rahatım. Çok kısa oldu ya. Bence bir tane... Arkadaşlar çok kısa oldu. Ben bir tane daha oynamak istiyorum. Açıkçası. Arkadaşlar kararımı verdim kendi kendime konuşarak. Bir tane daha oynayacağım ama ondan önce El Primo şunu, evet, ben gene Shelly ile oynamak istiyorum. Şu karakteri bir alsam ekranda gözüken var ya, çok fena dişlerim. Dişi var onun zaten, yaprağı böyle asıl diş gibi. Çok fena dişlerim. Bence de Poco. Bekle Poco. Tüh be, diğer karakterimiz Jesse. Bazı karakterlerin adını biliyorum. Arr, arr. Çok güçlü darbe vurdular.
Cebe Hamza yazıyor ucuma. Aklıma şey geldi bizim sınıfta. <laughs> Yo saçma. Ne alaka? Ama ben almak istiyorum onları. Tamam aldım. Takım arkadaşım yok edildiyse ne yapayım? Gelin hadi. Yes. Vallahi da billahi da yes.
Bling bling. Let's do this.
Arkadaşlar yani kendimi hiç dolduramıyorum, şey yapamıyorum. Bir tane daha oynamak istiyorum. Sonra ödülleri alıp bay baylaşacağım.
Let's do this.
Hangisiyim abi, ben buyum. O şey değil mi? Edgar vardı sanki. Değil mi? Yanında Edgar olması iyi de. Gerçekten o Edgar değil mi? Evet, Edgar var. O beni nasıl öldürdü?
Let's go.
Arkadaşlar arkadaşlar. Tamam, patlattık. Aa!
Winning.
Onlar o kadar mesaj atıyor da ben, ben de mi atmayayım? Kazandık. Çok güzel oldu, bir tane daha. Evet arkadaşlar. Edgar falan oynamak isterse ben de oynamak istiyorum. Ama olmadı. üçte iki. Aa ne? Arkadaşlar ben şaka olarak yapmıştım. Gene geldi. A F K kalman, A F K kalmanın yolu var mı?
Arkadaşlar bayağı uzun oldu sanki video. Aa. A F K kalmak istiyorum, ölmek. Tamam be, biraz daha oynayayım en azından. Ha. Ölene kadar oynadım işte. Zaten on saniye sonra.
Let's do this.
Evet arkadaşlar, of. Tam yani az önce çok fazla uzun oldu. Aa, devam diyor. Ha tamam. Özür dilerim Edgar yani. Yani biz de bir video çekiyoruz. Aa, elmas kapmaca falan gelmiş. Ender'den başka bir şey çıkmıyor ki ya. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.